Evet arkadaşlar, şu an iki bin yüz otuz sekiz metrekarelik tarlamızın resmi yolundayız. Resmi yol bu şekilde çok güzel ilerliyor. İleride çok küçük bir kayalık olduğu için biz aracı sokmak istemedik buraya kadar. Merhaba arkadaşlar, şu an Balıkesir altı Eylül'deyiz. altı Eylül'e bağlı bir köydeyiz. Ee, iki bin yüz otuz sekiz metrekarelik bir tarladayız. Tarlamız bu şekilde, arkamda gördüğünüz alan. Bu içindeki çam ağaçları tarlaya ait tamamen. Bu şekilde dümdüz. İki köyün arasında kalıyor burası. İki köyle arasında, bu hemen arkamda kalıyor köy. Kendi bağlı olduğu köy. Hemen karşısında bir köy daha var. İki köyle de arasında bir iki yüz elli üç yüz metre mesafe var. Onun dışında yol problemi yok. Resmi yolu, cephesi yok yerimizin. Ama ulaşımda hiçbir sıkıntısı yok. Önümüzde altı dönümlük bir parsel var. Bu altı dönüm parselin sahibi de şehir dışında. O yüzden şu an tarla kullanılmıyor. Hani ileride orası da satışa çıkarsa bu tarlayı alan kişinindir hak sahibi. Ya da hani diyelim öyle bir durum olmadı. Yine belediyeye gidilip, gidilip başvuru yapıldıktan sonra yol hakkı alınabiliyor. Yol çekilebiliyor. Ulaşımda hiçbir problemi yok yerimizin. Hemen bu parselin bir önü yok. Tarlamız bu şekilde, biçim olarak da çok güzel. Direkt kare şeklinde. Hemen sınırları zaten belli oluyor. Böyle buradan başlıyor şu ağaçlara kadar. Arazimizin içinde bir tane erik ağacı var. Hemen ona da bakalım. Havası da çok güzel. Asla nem yok havada. Erik ağacımız da bizim tarlamızın, parselimizin içerisinde. Ve erikler de çok güzel duruyor.
Burası tam sınır şu an. Tam sınırdayız. Ya, alan arkadaş e, konteyner koyup yaşayabilir, tiny house koyabilir. Elektrik direği hemen orada. Tarlanın köşesinden geçiyor bu elektrik telleri de. Ama size sıkıntı yaratacak hiçbir durum yok. Evet arkadaşlar, sınırımız bu şekilde. Kendini belli ediyor zaten. Buradan bu önümüzdeki ağaçların olduğu kısımdan böyle ağaçlarla kendini belli etmiş. Buradan geliyor. Bu şekilde dört köşe bir tarla. Resmi yolda hemen burada. Burası yan parsel. Evet arkadaşlar, şu an iki bin yüz otuz sekiz metrekarelik tarlamızın resmi yolundayız. Yol bu şekilde, asla hani çamur olmayacak, kapanmayacak bir yol. Hemen bu ileride de köyümüz var. Bakın güneş de vuruyor ama ileride tekrar göstereceğim köyü. Bu şekilde köye yürüme mesafesiyle de çok yakın. on beş yirmi dakikada tarladan çıktıktan sonra köydesiniz. Biz yolunu tam bilmediğimiz için arabayı hemen ileride bile bıraktık. Orada arabamız. Aşağıdaki köy başka bir köy. Tarlamızın bağlı olduğu köy sol tarafta kalıyor. Oraya da çok yakın. İki köyü de kullanabilirsiniz.